Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası yetkilileri basın açıklaması için kameraların karşısına geçti. Merinos'ta düzenlenen açıklamada Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş programı duyuruldu.
Mümkün olduğu kadar e, güzel ve renkli bir program hazırlamaya gayret ettik. Tabii ki e, önceliğimiz sanat, uluslararası sanat değeri olan e, programlar yapmak. E, ilkemizde de bu zaten var, kuruluş ilkemizde.
Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası ile birçok konuk sanatçı da Bursa'da konserlerde yer alacak.
Yerli ve yabancı pek çok e, konuk sanatçımız olacak. Özellikle yabancı konuk sanatçılarımız e, çok özel yetenekli sanatçılar. Bu sanatçılar dünyanın çok prestijli salonlarında e, konser veriyorlar. İşte Amsterdam Concertgebouw, Berlin Philharmonie, e, dünyanın en prestij, prestijli salonlarında konser veren sanatçılar. Ee, Orada konser verdikten bir iki hafta sonra Bursa'da gelip bizimle bu salonda Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki salonlarda çalması hem orkestramız adına çok gurur verici bir şey, hem ülkemizin ve şehrimizin tanıtımı açısından da e, prestiji açısından da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu Türk sanatçıları uluslararası platformda gerçekten saygı gören ve adından söz ettiren önemli sanatçılar.
Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası'nın programları üç Ekim'de başlayacak.
üç Ekim'de yine Uludağ Premium sponsorluğunda açılış konserimiz olacak. Şefimiz Naci Özgüç, daimi şefimiz ve Uludağ Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda e, piyano eğitmeni ve ülkemizin en önemli piyanistlerinden biri Emre Elivar e, solistimiz olacak.
Sanayi üretimi, hizmet üretimi ve ama sanat üretimi de lazım. Onun için burada da vurgulayalım. Benim gönlümde de koca Uludağ'ımızın bir senfonisi yatar. Veyahut da Bursa'da o kadar güzel şeyler, illa Bursa ile ilgili değil, Türkiye'mizle ilgili ama Bursa'mızda bile hamamlarından tutun hepsine e, eser yazılabilecek çok çok kıymetli e, Bursa'mızı bezeyen eserlerimiz var.
Türkiye'nin altı tane devlet senfoni orkestrasından bir tanesi olan e, çok kıymetli bir, bir markası, bir senfoni orkestrası var ve iki bin on yılından beri biz de onlarla beraberiz ve bunda beraber olmaktan çok mutluluk duyuyoruz ve